Şurası.
Hı hı.
Ve şurası.
Tamam, anladım. Olur. Hallederim ben. Kolay gelsin. Sağ ol.
Aferin Gülcük, saçmaya devam et. Bak bir tebessüm her şeyi halletti. Ne varmış bu kadar çekinecek? Gel.
Ha.
İyi, sekreterin öğle yemeğindeydi. Rahatsız etmedik umarım.
Hoş geldiniz.
Da tulum ne ya?
Tulum işte öyle tamirat işleri vardı da biraz.
Biz de şehir merkezindeyiz dedik. Şöyle bir geçerken uğradık sana.
Çok iyi yapmışsınız. Hadi geçin oturun, size kahve söyleyeyim. İçeride üstümü değiştirip geliyorum ben.
Hı. Bak. Bak hala bir tane fotoğrafımız yok şurada yani.
Bir fotoğrafınız eksik çünkü zaten İclal.
Nur Hanım, Yiğit Bey'in misafirleri var. Kahveleri hazır olmak üzere. Ayşen yemekten dönmedi. Bir zahmet götürmek istersiniz belki.
Seve seve.
Seve seve diyor bir de ya. Yüzsüz.
Yiğit'ciğim sen hala tamirhaneye iniyorsun yani.
İnecek tabii. Bu şirketi, bu günlerimizi o tamirhanelere borçluyuz biz.
Ben de bir şey demedim anne. İşte üstü başı kirlenmesin diye diyorum.
Siz şirkette çok dolaşmadınız herhalde.
Niye dolaşalım oğlum?
Yani benim aslında size söylemem gereken bir şey var. Aslında geç bile kaldım.
Yiğit Bey kahvelerinizi... Aa, kimler gelmiş?
Kahveleri bırak ve çık.
Buyurun.
Yiğit.
Ne demek oluyor oğlum bu?
Bu geç kaldım demek oluyor teyze.
40 yıllık hatırı var derler. Hayırlı olsun yok mu?
Bu şaka mı ya?
İclal.
Bırak anne. Bırak, bunlar açık açık benimle dalga geçiyorlar. Sen görmüyor musun ya?
Nur, sen dışarı çık.
Afiyet olsun.
Evet.
Evde komşu. Böyle iş yerinde sekreter. Başka var mı Yiğit'ciğim? Ha? Bu kadın geri gelip dadılık yapmayı da düşünüyor mu?
Benim hatam. Hepsi benim hatam. Daha önce söylemeliydim sana.
Sen bu kadını işe aldın be. İşe almışsın sen bu kadını. Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Ben almadım işe. Cahit aldı. Cahit'le çalışıyor.
Ha. Ha sen almadın işe yani. Cahit aldı öyle mi? Sağ ol ya. Çok büyük teselli oldu bana. Aman ne büyük teselli oldu.
O kadını hayatımıza soktuğundan beri edepsizlik, utanmazlık diz boyu. Ben böyle şeyler yaşamadım ömrümde Yiğit.
Teyze biz neler gördük. Sen de yangına körükle gitme.
Bak, böyle imalı sözlerle hala onu savunuyorsun değil mi? E tabii ya, suç bende, ben niye şaşırıyorum ki? Kadın geldi, yanımızdaki eve taşındı, sesini bile çıkarmadın. Geldi burada işe başladı, kovmadın. Ha ben niye şaşırıyorum ki?
Ya teyze ne yapayım Allah aşkına? He? Evden mi kovdurtayım? Ev sahibini bulup ağzını burnunu mu dağıtayım adamın? He? Ne yapayım? Cahit'e söylüyorum kovmuyor. Cahit'le mi kavga edeyim? Cahit'i mi kovayım işten?
Yazık. Böyle boş savunmalar sana hiç yakışmıyor Yiğit.
Ya teyze bunu aldım, yemin ediyorum bunu aldım. Sen de üstüme gelme benim.
Bir de kızımla evlenmek istiyorsun öyle mi? O kadının etrafını sarmış dört bir yandan. Nasıl olacak oğlum bu?
Teyze o defter kapandı. Bir daha da açılmayacak diyorum sana. İclal istesin yarın evlenirim. Oğlumun mutluluğu için her şeyi yaparım artık.
Sen o mutluluğu unut Yiğit. Nur etrafında olduğu sürece unut. Mert'in mutluluğunu da unut. İclal'le evlenmeyi de unut.
Bu cüretini kızımın hatasından alıyorsun biliyorum. Ama gün gelir devran döner. Bu cesaretin eninde sonunda ayağına dolanır.
Elinizden geleni ardınıza koymayın. Koymadınız da zaten. Ama biliyor musunuz? O devran çoktan döndü. Artık yalanlarınızla ezip geçeceğiniz, o kimse üzülmesin diyen saf kız yok karşınızda. Ben çok üzüldüm. Şimdi sıra sizde. Şimdi siz üzülün.